Merhaba arkadaşlar. Dinosaur Forest'ta devam ediyoruz. O kutular ana. E, silah. Lan bomba at. Lan bomba silah ver abi. Adamı bombaladım. <laughs> Adamı yakında bombaladım. Adam ne lan? Dinozoru bombaladım. Oğlum o bombayı kim elime verdi lan benim? Oha. Vay be. Ver lan onu. Oh, oh, o ne? Bu silah ne lan? Dürbün. Vay kral. Ama bunu yakından kullanabilir miyiz ki ya? Dinozor beni avlarsa. Yok abi ya. Ben sniper'cılıklı boş ver şu an. Oo. Abi dürbün sıkı yer nere lan bunun? <laughs> Oğlum. Aha, adam geliyor adam. Adam geliyor. Değiştir abi. Adam geldi. Aha.
Here we go.
Oo, tek atıyor.
They will feel my fury.
Vay. Abi şunu al ya, boş ver. Yakından bir çarpışalım. Devamlı başarı kazanıyoruz arkadaşlar. Başarının yenisini ekliyorum. Evet. Şimdi şu elemana bir gidelim. Bir soralım buralar nasılmış, iyiymiş, arazilere satıyorlar mı? Baba dinozor, zengin dinozor var mı? Cem Yılmaz'ı tanıyor muymuş? O lan? Oo. Oha! Ona.
Filled with so many wonders.
Havaya nasıl zıpladı lan o boşlukta? Güzel. Bir anda bölüm geçiyoruz bu arada ya. Havaya zıplamasını beğendim.
Not again. Everyone be careful.
Yine başladık. Kutulara doğru gidelim. Kutuda büyük hissediyorum. Ne abi? Oo, gel lan buraya. Yok mu bir kılıçlı adam almam? Vay. Vardı zaten bu bende ya. Geç. O ne lan? Yeni silah. Aa lan bu Zula'daki silaha benziyor. Bu ne abi? Sopayla adam mı alacak? M on altıya benziyor evet. Aa, evet. Arkadaş. Ona ha. Kör oldular. Lan oğlum tamam tamam abi. Bizim olabilir burası. Arkamda üçlü de var. Üçlü var arkamda. Topla topla topla. Topla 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 gençler, toplayın toplayın. Vay be. Bir bomba atmam yok mu şuraya? Bütün elemanlar buraya çağırdım. Aha geliyorlar. Aha gel bakayım. Adres soracaktım kanka.
Adres soracak çocuk az az Bağırmana gerek yok. Aha bir tane baba baba kaldı. Boğazım kırıldı arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ha geldi.
It was quick.
Oğlum şunları toplayak ya.
Filled with so many wonders.
Rahat bırakın beni. iki dakika rahat bırakın. Almadı lan onu. Başka var mı? O kadar dinozor öldürdük ki. Aha orada da var. Abi bir tane kaldı. O da büyük baba olan. Baba. O iki tane. İki tane büyük adam çıkmaz. İki tane büyük dinozor çıkması yok mu peki? Yavaşla Mehmet Karayavuz gidiyordu. Abi. Abi. Ne yaptın? Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi hadi. Yamuldun abi. Ver abi onları. Ver, ver, topla topla. Aa hani. Abi kardeşim ölmek istemedi.
Let's make this quick.
Ne oldu lan? Bana değişik oyun gene bitti abi. Daha da bölüm geçiyoruz ya.
Time for some target practice.
Bir böyle bir bölüm daha geçelim.
What is this place?
O, o ne abi? Burada ne var? Geç. Oha. Lan bunu hiç denemedik bu arada. Hiç benden okçu olmazmış bu arada ya. Oha. Ağacı hizaladık. Yamuk. O ne oğlum? Boruyla mı adam döveceğiz ya? Bu ne lan? Allah Allah, bıçak gibi. Oo kral. Oyun güzel. Silah al abi. Ben bu silahtan şaşmam. Ha şurada bir adamımız var. Her bölüm bence artıyor dinozorların sayısı, büyük babaların. En son beni kıstıracaklar ama. Bunun sesi belli ki ba- bayağı büyük bir şey bu. Aha! Kardeş ne yaptın ya?
Time to put our knowledge to the test.
Lan başta büyük adam çıktı. Allah bölüm bitti ya. <laughs>
This can't be happening. Let's do this.
Evet arkadaşlar, bölümler geçiliyor. Başarı puanları da kazandık. Üçüncü bölüm oldu bu. Aha şunun alak mı adam mı? Yok. Oyunumuz dinozor avı. Dinozorları öldürüyorsunuz. Başarı puanı kazanıyorsunuz. Bölümleri geçiyorsunuz. Kutulara da bakın, envantere illa bir şeyler çıkıyor. Tamamdır. Bu silah güzel. Evet. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.